Merhaba.
Merhabalar. İstanbul'dan selamlar.
İstanbul'dan selamlar yolluyorum ben de Brüksel'e.
Evet, bütün dünyaya, bütün Türk arkadaşlarımıza.
Bütün dünyaya. Arkadaşlarımıza.
Şimdi 5 ay önce mi? Yok, fazla. Ne zaman tanıştık?
Kasım gibi galiba.
Kasım demek, Kasım, Aralık, Aralık. Şimdi Ocak, 8 ay önce.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
Neredeyse 8 ay önce Tuğçe ile karşılaştık. Sevgi falan vardı. Hepsi Trabzonlular, senden hariç.
Ben hariç diğerleri şey Trabzon, Rize falan de.
Rize, Karabük ve de
Karabük yok. Ben Bitlisliyim.
evet.
Bir de annem Sakaryalı.
Ha, Sakarya, Karabük hiç alakası yok.
Karabük şey ablamın nişanlısının memleketi.
Ha, orada evlenecek.
Orada düğün olacak, İstanbul'a gelecekler.
Ah, öyle sadece merasim için.
Sadece merasim için.
Anladım. Ha, şimdi siz dedin ya evlenmekten önce kına gecesi var. Kına gecesi boyunca neden kuru yemiş tüketiyorlar insanlar? Özel bir anlam var mı?
Şöyle, özel bir anlam yok da insanlar bizim kına gecelerimizde genellikle ilk önce gelin olacak kişinin içine şey eline kına yakarlar.
Tamam.
O kınadan da gelenleri herkese dağıtırlar.
Dağıtırlar.
Sonra bir de hani kına gecesinde genellikle kuru yemiş, bir de meyve suyu dağıtılır.
Evet. Hangi çeşitlere kuru yemiş?
Karışık böyle ne bileyim fındık, fıstık, leblebi.
Leblebi. Aha.
Yani o tarz böyle bir sürü şey böyle bir paketin içinde olur.
Evet.
Herkese dağıtılır. Yanına da meyve suyu falan dağıtılabilir.
Meyvesi. Hı hı.
Genellikle herkes işte oynamaktan yorulduğu zaman yer.
Yeah, haha. O şey kına gecesi sadece kadınlar için.
Evet, genellikle sadece kadınlar için.
Hmm,
Çünkü şey gelinin eline kına yakılır.
evet,
Gelin arkadaşları etrafında döner, oynar, şarkılar söylerler.
evet.
Ya çok güzel bir merasim olur genellikle.
Hı hı. O öyle hani kadınlar erkekler için bir şey var mı?
Ayrı ayrı mı?
Mesela kına gecesi kadınlar özel kadınlar için,
Bazı
He.
özel erkekler için bir şey var
Yok
Ha, bazen
mı acaba?
erkek
erkeklerin serçe parmağına kına yakarlar bazen.
yok. Yani şöyle erkekler de hani beraber toplanıp bir yemek yerler. Hani böyle bir onları da veda partisi gibi bir şey yapabilirler.
Evet. Aha.
Hani öyle ama erkeklere çok özel bir şey yok öyle.
Aa, özel bir şey yok. Hmm.
Kadınlar özel.
Kadınlar özel. Şimdi baklava neden bütün düğünlerde baklava var?
Bu bizim geçmişten gelen adetlerimiz hani. Genellikle bir düğün olur, bir şey olur.
Evet.
Hani biz genellikle baklava dağıtırız. Ne bileyim bayramlarda genellikle gelenlere baklava ikram ederiz.
Evet. Evet.
Misafirler olur baklava ikram ederiz. Genellikle geleneklerden gelen şeyler bunlar.
Anladım. Şimdi biz beraber bayramlaştık sabahta.
Hı hı.
Kahvaltı yedik. Sonra çocuklar geldi.
Şeker verdik.
Evet, şeker verdi. O şeker vermek sadece Türkiye'de mi yoksa bütün Müslüman ülkelerde o geleneksel hani o alışkanlık var. Mesela Irak'ta bayram var diyelim ki, var mı öyle şey? Yoksa
Sanmıyorum. Bence bu Türkiye'ye özgü bir şey.
aha, çünkü başka ülkelerde
Çünkü başka Müslüman ülkelerde olduğunu zannetmiyorum. Hani bu biraz da bizde hani eski Osmanlı'dan kalma geleneklerden kalmış bir şey.
aha,
Hani çocuklar kapıya gelir biz şeker veririz. Hani ağızları tatlansın artık bayram.
anladım. Bayram. Hı hı.
Hani o yüzden.
Para veren.
Yoksa diğer Müslüman ülkelerde var mıdır tam olarak bilmiyorum. Emin de değilim.
Bence yok.
Bence Türklere özgü bir şey bu.
Hı hı. Ve de el öpmek sadece Türkiye'de.
Evet, ve o bizim büyüklere saygımızı gösteriyor. Çünkü hani elini öperiz, alnımıza koyarız.
Aha.
Hani sen bizden büyüksün. Hani anlamına gelir o.
Ha, yabancılar için göstereceğiz. Böyle elinin evet.
Ve uzatıyoruz. Böyle öpüp alnımıza koyuyoruz.
Aha, öyle bir güzel bir gelenek var Türkiye'de. Sadece Türkiye'de.
Küçük çocuklar büyüklerin elini bu şekilde öper.
Evet.
Bayramlarda ya da bir yerde gördüklerinde bu şekilde öperler.
Evet.
Öyle hani genellikle küçükler büyüklerin elini öper.
Diyelim ki sen 25 yaşındasın. 50 yaşında bir amca olur.
Evet ben de yine elini öperim.
Ha, 40 de olur.
Hı hı.
30 olur mu? Yoksa 30
30 olmaz da biraz daha yaşlı hani dedelerin, ninelerin böyle elleri bu şekilde öpülür.
daha yaşlı olması lazım. Aha. Daha yaşlı olması lazım. Hı hı. O başka saygı göstermek için başka bir şey var mı?
Şöyle bizde mesela saygı göstermek için ilk önce büyükler oturur.
Ha tamam.
Ne bileyim büyüklere her şey ikram edilir ilk önce.
Evet.
Veya mesela bizde misafire falan saygı vardır. Misafir yemeğe oturmadan oturulmaz.
Evet. Hı hı.
Veya misafir ayaktaysa ilk misafir oturur. Hani hep bu şekilde genellikle eskilerden kalma, geleneklerimizden
Ha,
Zeynep.
kalma saygı türlerimiz var.
anladım. Ve de komşu neden Türkiye çok önemli? Mesela Batı Avrupa'da fark ettim belki.
Gel Ayşe'yi al götür.
Portekiz'de bilmiyorum. Belki de Portekiz'de farklı.
Al Ayşe'yi götür.
Ama orada yok.
Orada da yok. Yani genellikle kimse
Umursa
Gel seni bir öpeyim.
komşusuyla iletişim halinde değil.
ha umursamıyorlar.
Bireyseller genellikle.
Bireyseller. Mesela arkadaşım dedi, onun komşusu bir gün su faturası ödemedi.
Elini de öptü. Bayram geçti. Tamam tamam tamam. Şeyi de öp.
Su kesilmiş.
Ablanı bir kere öp elini.
O onun evine gitti, duş alabildi.
Bu tarafa gel. Niye gel? Bu tarafa gel.
Sonra şey
Ben bir şey gösterecektim.
çamaşır makinesi kullanmış.
Öyle paylaşıyorlar. Portekiz'de öyle bir şey var mı?
Yani Portekiz'de genellikle hani hep binalar ama kimse kimsenin haberi yok ki aynı binada yaşadıklarından bile haberi yok kimlerin.
Evet. Ha.
Çünkü o kadar bireyseller ki hani şey değil, Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de bizim biraz da dinimizden kaynaklanan bir şey.
Hı hı.
Bizim mesela Peygamber Efendimiz şeyler hani komşu komşunun külüne, hani komşusu açken tok yatan bizden değil der.
Evet.
O yüzden bize önemlidir.
Anladım.
Hani biz komşumuz açken hani rahat edemeyiz. Tok yatmamız hani dinimize uygun değildir.
Hı hı.
Veya başka bir atasözümüz var. Hani komşu komşunun külüne muhtaçtır diye.
Anladım, anlamadım.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Evet.
Yani komşu komşunun her şeyine muhtaçtır anlamında.
Muhtaç. Hı hı.
Hı? Biz paylaşmayı severiz bu yüzden.
Paylaşır.
Hani komşumuzla bir şey olmuşsa gideriz, ne olur ne olmuş sorarız.
Hı hı. Evet.
Biz bir fazladan yemek pişirdiysek komşumuza çıkartırız.
Evet. Hı hı. Sence neden Avrupa'da öyle bir alışkanlık yok? Arap ülkelerde var, Türkiye'de var, Asya'da var. Öyle ha, sadece Batı Avrupa'da öyle daha az.
Hı hı. Ya bence Avrupalılar biraz daha bireyselliğe o kadar alışmışlar ki hani Asya toplumları bir de bizim bildiğimiz hani Müslüman topluluklar aileye daha önem veriyor.
Evet.
Onlar da aile olmadığı için hani aile içindeki o ilişki bizimki gibi olmadığı için onlarda komşuluk da yok.
Aile. Hiç. Evet. Evet.
Hani komşu ilişkileri de bu şekilde yürümüyor.
Aile bile yok.
Evet, aile bile yok ki komşu niye olsun?
Niye olsun? Hı hı.
Ama mesela Asya toplumları veya mesela sizin gibiler, bizim gibi Müslüman ülkeler aileye çok önem veriyor.
Evet. Evet.
Bizde aile önemli olduğu için komşular da önemli.
Ha, anladım. İnsanlar daha önemli.
Hı hı.
Maddi şeyler daha az önemli.
Manevi olarak daha bir şeyiz.
Ayşe'yi göremiyorum, görüyorum, göremiyorum, görüyorum.
Daha da önem veriyoruz maneviyata.
Hmm. Şimdi
Evet.
birkaç saat önce bana dedik bir teknoloji çılgınlık var Türkiye'de.
Evet.
Nereden geliyor o çılgınlık?
Bilmiyorum. Yani insanlar artık galiba teknoloji ilerledikçe merak saldı. Merak saldıkça da bu biraz da hani şeyde bu sosyal medya insanları bu meraka sürükledi.
Evet.
İnsanlar sürekli şey ellerinde telefon şeye bakıyorlar.
Böyle Facebook.
Facebook'ta ne olmuş, Twitter'da ne olmuş, işte Foursquare'da kim neredeymiş,
Pembe, pembe.
Hı hı.
işte Instagram'da kim ne fotoğraf paylaşmış.
Bu da pembe.
Herkes bunu merak ediyor. Bu yüzden merak ettikleri için de hani sürekli internette kalmak istedikleri için de herkesin ellerinde iPhone'lar, Galaxy'ler, hani Samsung'lar var.
Evet. Aha. Samsung.
Birazcık bu çılgınlığa dönüşmüş durumda ama
Aha.
Pembe.
inşallah bunu da önünü bir şekilde alırlar diye düşünüyorum.
Hmm. Ve de mesela Avrupa'da Herkes böyle düşünüyor.
Bu hangi renk Zeynep?
Avrupa çok gelişmiş bir kıta ama insanlar o kadar akıllı telefon kullanmıyorlar.
Evet. Bu bence bizim şey merakımız ve biraz da şey sosyal medyaya olan düşkünlüğümüzden kaynaklanıyor.
Evet. Hı hı.
Hani biz de sosyal medyalara o kadar internete o kadar düşkünüz ki hani onsuz yapamıyoruz.
Onsuz yapamıyorsunuz.
Hani böyle elimizde böyle iPhone'lar, akıllı telefonlar sürekli bakıyoruz.
Sürekli her zaman bakın.
Sürekli böyleyiz.
Aha.
Sürekli işte bir kafeye oturursun mesela.
Evet.
İnsanlar ilk alır telefonu ellerine koskocaman yer bildirim yapar.
Ha. Öyle siz daha bireysel mi oluyorsunuz kafedeyken?
Ya kafedeyken değil ki insanlar belki biraz daha teknolojiyle birlikte hani birbirlerinden daha da çok kopuyor.
Ha, öyle mi?
O yüzden Yani bu biraz da biraz bizim bağlarımızı da zayıflatıyor.
İlginçmiş. Mesela hı hı. Aa, evet, zayıflatıyor. Her şey sahte. Facebook'ta paylaşıyor.
Aynen Facebook'ta işte bir şey oluyor, çat fotoğrafını çekiyor, Facebook'a koyuyor, Instagram'a koyuyor.
Ha, aha,
İnsanlar birbiriyle konuşmak yerine işte fotoğraflarını beğeniyorlar, işte Facebook'tan konuşuyorlar.
ha, evet.
Eskiden yaptığımız şeyleri bu zamanlarda yapamıyoruz.
Hmm.
Yani bu teknoloji çılgınlığı biraz da sosyal medya çılgınlığı yüzünden.
Evet. Son bir şey sormak istiyorum. Yurt dışında bayağı kaldın. Bir sene kaldın. Bir sürü ülkeleri gezdin. Ne bileyim Prag'a gittin, Brüksel'e gittin, karşılaştık. Sonra Portekiz, İspanya falan. Senin için nasıl bir tecrübe oldu? Yurt dışında yabancılarla kaynaşmak, neler öğrendin, neler gördün?
Bana
Hani bir tepki verir misin?
Hı?
Ve Türk öğrencilere özellikle onlara ne tavsiye edersin? Erasmus katılman lazım mı yoksa nasıl bir tecrübe sence?
Erasmus bence yapılması gereken çok güzel bir deneyim.
Hı hı,
Hani mutlaka ben yapmalarını tavsiye ediyorum. Mesela ben Erasmus'a ilk gittiğim zaman hiç bilmediğim bir kültür tanıdım ben ilk önce. Portekizlileri tanıdım. Portekiz insanlarının ne kadar yardımsever olduğunu gördüm. Güler yüzlü olduklarını gördüm.
hı hı,
Neyden hoşlanırlar, neyden hoşlanmazlar onları öğrendim. Erasmus'ları tanıdıkça da bir sürü ayrı kültür öğrendim.
hı hı,
Litvanyalıları öğrendim, Polonyalıları öğrendim, İspanyolları öğrendim. Çok değişik kültürler öğrendim. Ve çok değişik kültür öğrendikçe de insanları daha yakından tanımaya başladım. Daha çok merak ettim.
hı hı,
Daha çok gezdim ve yakından tanıdım. Bu yüzden de bütün Türk öğrencilerine Erasmus'u çok öneriyorum. Farklı kültürlerle kaynaşmak, onların dilini öğrenmek çok güzel bir şey.
hı hı. Bazen anne babalar izin vermezler yurt dışına gitmek için çünkü korkarlar.
Evet, korkarlar.
Gerçekten o kadar tehlikeli mi yurt dışına gitmek?
Yok, bence insan kendini bildikten sonra hiçbir tehlikesi yok. Önemli olan kendine güvenmek. Kendine güvenip Hani her şeyi yapabileceğine inanıyorsan kesinlikle bir tehlikesi yok.
Evet.
Ben inanmıyorum. Ben bir sene yaşadım. Hani belki zorluklarla kimi zaman karşılaştım. Belki hırsızlarla uğraştım.
Evet.
Belki ne bileyim bir şekilde hani polislerle uğraşmak zorunda kaldım.
Evet.
Belki hani farklı insanlar tanıdım, kötü insanlar da gördüm.
Hı hı.
Ama önemli olan kendine güvenmek ve bir şeyleri hani atlatabileceğine inanmak.
Hı hı.
Bu kadar.
İyi ki geldin Brüksel'e.
İyi ki geldim. Seni de tanıdım.
İyi, iyi ki konuştum böyle sular hakkında. Aa, Belçika'da çok pahalı, öyle öyle tanıştık. Şimdi İstanbul'da karşılaştık. Belki de siz gelin Brüksel'e ağırlarız.
İnşallah.
Yoksa tekrar geliriz Türkiye'ye, belki İstanbul'a, belki küçük şehirlere, belki bir gün Bitlis'e, Bitlis tanımak gideriz bir gün Kürtçe öğrenmek için, hani Kürt kültürü anlamak için, her şeyi keşfetmek için.
Aa, Bitlis'te ben bile gitmedim. Beraber gideriz. Hı hı.
Hani şimdi biz Batı Türkiye daha tanıyoruz. Antalya, Bursa, İstanbul, o Akçay, o şehirleri daha tanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Türkiye sadece bir parça değil, bir sürü parçalar var. İç Anadolu, Mersin var. Ha, o bütün kültürlere tanımak çok isterim. Çünkü Türkiye çok zengin bir ülke ve
Evet. Kesinlikle kültür açısından çok zengin. Her yedi bölgede yedi farklı kültür var.
evet, ve sadece bir kimlik yok. Bir sürü kimlik var.
Evet. Bir sürü kimlik var.
Evet, bir sürü diller var, bir sürü ırklar var ve de bir sürü kıyafet, bir sürü zihniyetler var. Onlarla kaynaşmak çok isterim.
Mutlaka gitmelisin.
Evet, hadi bye bye.
O zaman bay bay diyoruz. İstanbul'dan sevgilerle yolluyoruz. İnşallah Brüksel'de veya İstanbul'da tekrar görüşmek üzere diyoruz.
再见来见
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
再见来，
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
再见来。